Sevgili seyirciler, Reel Sektör programıyla bu haftada karşınızdayız. Her zaman olduğu gibi dünyadaki gelişmeler, Türkiye'deki yeni trendler ve büyüyen firmaları ekranlarınıza getirmeye devam edeceğiz. Bu hafta farklı bir ambiyansla, aslına bakarsanız Türkiye'nin ve İstanbul'un oteller merkezi diyebileceğimiz bir noktadan sizlere sesleniyoruz. Burası Talimhane ve Talimhane'nin en önemli otel zincirlerinden birisindeyiz. Taksim Ramada Otel'deyiz. Ramada Otel'in Operasyonlar Müdürü Yasemin Erseven bizlerle birlikte ve turizm sektörünü, özellikle de şehir otelciliğini konuşacağız kendisiyle. Hoş geldiniz yayınımıza, merhabalar.
Merhaba.
Öncelikle şunu sorarım. Ramada Otel dünyanın en önemli markalarından birisi. Markayı da konuşacağız ama öncelikle bu sürece nasıl geldiniz? Son bir senedir Ramada markasıyla çalışıyorsunuz bildiğim kadarıyla. Hikayenizi biraz dinleyelim. Ardından da tabii ki böyle bir markanın size nasıl etkileri var onları da konuşacağız.
Tabii. Otelimiz 1998 yılında açıldı. Madison adı altında işletiliyordu. Bundan 2 sene önce otelimizde bir genel tadilat dönemine girdik. Toplantı salonlarından başladık. Daha sonra oda katlarına çıktık. Restoran ve lobiye kadar gelip bütün genelde bir tadilata girdik. Fiziksel olarak kendimizi yeniledik. Peki başka yönde nasıl kendimizi yenileyebiliriz diye düşündük. Ve sonunda bir markayı kendi gücümüze katmaya karar verdik. Bir sürü otel markasıyla görüştük. Fakat en sonunda Wyndham otelinin altında olan Ramada markası ile yolumuza ilerlemeye karar verdik. Yaklaşık bir sene oldu ve çok mutluyuz çünkü olabildiğince bize katkısını görmeye başladık bu süreç içinde.
Nasıl bir katkısı var Ramada markasının size?
Bir kere öncelikle Ramada markası misafirler ile aramızda bir güven köprüsü oluşturuyor. Çünkü biliyorlar Ramada markasını, nasıl bir servis beklediklerini biliyorlar. Biz de tabii bunu suistimal etmemeye çalışıyoruz. Ramada markasına sahibiz diye. Olabildiğince markanın hakkını getirmeye çalışıyoruz. Misafirlerimizin bize hissettiği güven duygusunu kırmayarak.
Peki kaç oda burası?
110 odamız var.
Hı hı.
İki tane suite. Geri kalan single, double ve triple odalarımız mevcut.
Hı hı. Konferans salonlarınız.
Tabii 5 tane toplantı salonumuz var. Çeşitli boyutlarda 10 kişilik gibi küçük kapasiteliden 110 kişilik kapasiteli toplantı salonlarımız mevcuttur.
Şehir otelciliğinin güneş ya da turizm otelciliğinden farkı ne? Aslında burası da bir tür turizm otelciliği yapıyor elbette ama şehir otelciliği daha farklı bir konsepte ilerliyor bildiğim kadarıyla. Biraz açar mısınız bunu?
Tabii bir kere olduğumuz konumdan dolayı Taksim çok mükemmel bir konumdayız. Bizim Müşteri portföyümüz daha çok %62 gibi iş adamlarına yönelik. Şehir otelciliğinde buna önem göstermek zorundayız.
Hı hı.
Olduğumuz konum Lütfi Kırdar Kongre Merkezi'ne yürüme mesafesindeyiz. Yaklaşık bir 10 dakikalık bir mesafedeyiz. Bunun çok artılarını görüyoruz. Ve şehir otelciliğinde şöyle bir şey var. Gelen misafirlerimiz kısa dönemli kalıyorlar. Çünkü iş için geliyorlar, 2-3 günde kalıyorlar. Bizim 2-3 gün gibi bir sürecimiz var. Onları en iyi şekilde ağırlayabilmemiz için, en iyi şekilde bütün isteklerini yerlerine getirebilmemiz için. En ufak bir hatada 2 günlük gibi kısa bir sürede bu bize çok kötü bir etkisi olabilir.
Peki ne tür hizmetler sunuyorsunuz? O müşterilerinizi elinizde tutmak için, daha sonra tekrar buraya gelmesi için nasıl bir hizmet veriyorsunuz?
Bizim inandığımız şöyle bir şey var. Rezervasyonunuzu yaptıktan sonra bu otelden çıkana kadar her şey, bütün sorumluluk bizim üstümüzde. Yani gerisini bize bırakın gibi bir motomuz var ve bunu olabildiğince uygulamaya çalışıyoruz. Yani siz bizi aradınız, yerinizi ayırttınız. Bundan daha sonra her şey bize kalmış. Siz bize sormadan biz size transfere ihtiyacınız olup olmadığını soruyoruz. Geldiğinizde yemek rezervasyonları yapmamızı ister misiniz tarzında daha çok kişiye özel hizmet vermek istiyoruz bu otelde.
Hı. Bu anlamda o zaman gelenler artık portföyünüz oluyor. Tekrar geliyorlar buraya diye tahmin ediyorum.
Evet, tabii ki.
Biraz kapasiteden bahsedelim. Yani 110 oda var ama 110 misafir anlamına mı geliyor bu?
Hayır, odalarımızda double ve triple'da olduğu için 220 kişiye kadar çıkabiliyoruz full olduğumuz zamanlarda.
Hı hı.
220-250 kişiye kadar çıkabiliyoruz.
Hı. Doluluk oranları nasıl?
Şu an çok iyi. Özellikle şu an bu dönemde Eylül, Ekim, Kasım, sonbahar döneminde %100'leri gördük.
Hı.
Bu yazın etkileyen gezi olaylarının pek bir etkisi kalmadı üstümüzde. O yüzden çok memnunuz.
Harika. Peki çeşitli organizasyonlara da ev sahipliği yapıyorsunuz anladığım kadarıyla.
Evet.
Önce şu ayrımı yapalım isterseniz. Yoğunluk yerli misafirlerde mi, yabancı misafirlerde mi? Ardından da organizasyonların altyapısını nasıl kuruyorsunuz, kurguluyorsunuz? Çünkü şehir otelciliğinin en önemli ayaklarından birisi bildiğim kadarıyla kongre otelciliği aynı zamanda, öyle değil mi?
Evet. Hı hı. Bizim müşteri kitlemiz daha çok yabancı, Avrupa ve Orta Doğu misafir kitlemiz var.
Hı hı.
%62 iş adamlarına yönelik. Bak şöyle bir avantajımız da var konumumuzdan dolayı.
Hı hı.
Mesela misafir geliyor, kongre için geliyor fakat yanında eşi ve çocuklarıyla da geliyor. Kendisi kongredeyken, iş seyahatindeyken ailesi de konumumuzdan itibariyle burada gezip vakit geçirebiliyor.
Biz Kongre Vadisi'ne yakın olduğumuz için paketler kurmaya başladık. Paketler satıyoruz. Yani kongre için geliyorsanız akşam yemekleri dahil programlar var. İster otelimizin içinde ya da otel dışında size özel paketler sunuyoruz. Veya otelimizin toplantı salonlarını kullanabiliyorsunuz ve yine size paketler sunabiliyoruz. Şehir otelciliğinde böyle paketlere yönelmeye başladık daha doğrusu.
Peki nasıl tepkiler alıyorsunuz? Yani açılıştan bu yana, tabii 98'i kastetmiyorum, Ramada olduğunuzdan bu yana misafirlerden ne tür tepkiler alıyorsunuz? Yani siz hakkını verdiğinize inanıyorsunuz elbette ama onlar inanıyorlar mı? Onların bu konuyla ilgili görüşlerine?
Otelcilikte şöyle bir şey var. Misafirlerin size iyi ya da kötü olduğunu değerlendirebilmesi için ödedikleri fiyat ile karşılaştırıyorlar. Ödediğin fiyata aldığın hizmet. Otelcilikte bu çok önemli. Ve biz bunu doğru bir sınıflandırdığımıza inanıyoruz. Yani ne bir odayı çok yüksek fiyattan satıp da verdiğimiz hizmet düşük veya konumlandırmamız çok düşük bir fiyat ama daha yüksek bir hizmet veriyoruz. Böyle bir şey yok. Yani karşılıklı bir hizmet çünkü bu bana göre açıkçası. Her iki tarafın da mutlu olması gerekiyor. Gelen misafirler kadar otelde çalışan personelin de mutlu olması bizim için çok önemli gerçekten. Sonuçta hep beraberiz burada bu işin içinde. Her iki taraf da mutlu olursa daha güzel bir sonuç ortaya çıkar diye düşünüyorum.
Devamlılık.
Ve misafirlerimiz genelde TripAdvisor'a yazılan yorumlara baktığımızda en çok temizlik çok hoşlarına gidiyor. Ve buradaki çalışanların güler yüzlülüğü. O da dediğim gibi çünkü çalışanlar mutlu olursa bu işletmeye yansıyor. İşletmeye yansıyınca gelen kişiler daha mutlu oluyor. Yani bu bir dönüşüm, bir yuvarlak içinde.
Yani ne verirseniz bir anlamda onu alıyorsunuz ve müşteriler de fiyat kıyaslaması yapıyorlar aldıkları hizmete bağlı olarak.
Evet. Evet.
Peki fiyatlar ortalama nedir? Müşterilere uygulanan fiyatlarla ilgili, onunla ilgili bir bilgi verebiliyor musunuz bize?
Onunla ilgili ortalama biraz fiyat bilgisi verebilirim size. Acentelerle de çalışıyoruz.
Hı hı.
Tabii ki de acentelere daha düşük fiyatlar veriyoruz. Fakat onun dışında Booking tarzında komisyon alan yerlerle de çok çalıştığımız için fiyatlarımızı biraz daha yükseltiyoruz.
Hı hı.
Şu an bu sezonda 100 ve 120-130 euro arasında single, double. Tabii bunun içinde farklı paketler var. Kahvaltı dahil, kahvaltı dahil olmayan. Bu son bir ay içinde yeni bir uygulamaya başladık ve Last minute cancellation fee, yani son anda iptal olmayan bir paket oluşturduk. Siz bunu aldığınızda daha düşük bir fiyat kategorisini alabiliyorsunuz fakat iptal edemiyorsunuz.
Hmm.
Yani böyle paketler oluşturuyoruz her dönem o anki ihtiyaçlara göre. Eğer tabii ki de o sırada İstanbul'da bir kongre varsa doğal olarak fiyatlarımızı yükseltiyoruz.
Peki genel ortalamaya göre nasıl değerlendirirsiniz fiyat skalanızı?
Yani şimdi şöyle bir şey var.
Ya bölge için konuşuyorum tabii.
Tabii Talimhane Oteller Bölgesi. Burada yaklaşık 30'a yakın otel var.
Hı hı.
Ve 30'u da 4 yıldızlı. Yani bir şekilde aynı standarttayız. O yüzden fiyatımızı çok fazla yükseltemeyiz. Fakat şöyle bir şey var. Biz Ramada'yız. Bu bölgede başka bir uluslararası marka yok. Ne kadar çok çevremizdeki oteller fiyatlarını düşürürse biz düşüremeyiz. Çünkü biz belirli bir uluslararası bir markasıyız. O yüzden tam arada olmamız gerekiyor. Ne çok yüksek ne çok düşük.
Hmm.
Otelcilikte bir de şöyle bir şey var. Bize göre yanlış olan bir taktik. Hep çevredeki oteller hangi fiyatta yaparsa sanki biz de fiyatlarımızı ona göre konumlandırmalıyız.
Ayarlamalıyız.
Hayır, esas öyle bir şey yok. Çünkü her otel kendisi bir birey olaraktan düşünülmeli. Her otelin sunduğu hizmet farklı, konumu farklı. O yüzden herkes düşüyor diye biz düşmek istemiyoruz çok fazla. Tabii ki belki bu yüzden bazı acentalarla çalışmayı kaybediyoruz ama biz bunu göze almakta okeyiz açıkçası.
Harika.
<laughs>
Peki şunu da öğrenmek isterim. Yani talimhane bölgesindeki otellerle ya da işte Türkiye'deki otellerle kendinizi elbette bir şekilde kıyaslıyorsunuz. Ona göre rekabet ortamını yaratıyorsunuz ve ona göre stratejiler geliştiriyorsunuz. Peki yurt dışındaki otelleri gezip görüyor musunuz? Onlarla da bir kıyaslama yapıyor musunuz? Eksiklerinizi gidermek için ya da onlara göre fazlalıklarınızı görüp ya evet biz burada çok doğru yapıyoruz diyor musunuz?
Tabii ki de otelci olunca, seyahate gidince bile bir bakıma beyniniz hep çalışıyor.
Hmm. Hmm.
Yani tatile gidiyorsunuz, doğal olarak otelde kalmanız gerekiyor ama girer girmez hemen başlıyorsunuz her şeyi incelemeye. Odaya giriyorsunuz, işte perdelerin arkasına bakıyorsunuz, yataklara bakıyorsunuz. Yani her zaman bir böyle bir çalışıyor modundasınız ama çok zevkli bir şey. Gerçekten çok tutkulu yapınca bu size iş olarak gelmiyor. Her zaman kendimizi kıyaslıyoruz, nasıl daha iyisine gidebiliriz diye. Yurt dışında bazı gezdiğim oteller var ve her sene gittiğim yerler. Hep öncelikle dikkat ettiğim şey, bir sene önce ben buradaydım, bir sene sonra buradayım, ne değişti?
Hmm.
Kendilerini nasıl değiştirmişler? Hemen bu değişimi görüp aynısını burada adapte etmeye çalışıyoruz. Çünkü değişim her zaman güzel bir şeydir. Hatta
Peki Türkiye mi Avrupa otelleri mi daha şık size göre? Yani
Bana göre açıkçası Avrupa otelleri biraz daha bu konuda ilerliyorlar. Bir de özellikle şimdi butik otelciliği çok popüler olmaya başladı biliyorsunuz.
Hı hı.
Onların dekorasyonları, yani bana göre benim belki jenerasyonuma şu an butik otelciliği biraz daha hitap ediyor. O yüzden Ramada'da da biz ona dikkat etmeye çalıştık. Evet, burası büyük bir otel, 110 odalı bir otel fakat siz de dikkat etmişsinizdir. Çok klasik bir görüntü yok bu otelde. Yine biraz daha böyle minimal tutmaya başladık ki hem gençleri de çekebilelim hem de iş adamlarını çekelim. Yani olabildiğince kitlemizi genç tutabilmek için bunu da bir şekilde dekorasyonumuzda da yansıtmaya çalıştık.
Harika. Bu arada devam edeceğiz tabii otelciliği ve turizmi konuşmaya ama biraz da genç girişimci bir hanımsınız. Yani zor değil mi böyle bir devi yönetmek bir anlamda?
Tabii bir şekilde ispat etmek gerekiyor kendimizi. Çünkü insanlar belirli bir yaş kategorisinden belirli bir beklentileri oluyor. Onun biraz yükümlülüğü var üstümüze fakat bu bence beni daha çok kamçılıyor. Daha çok beni motive ediyor, hırslandırıyor açıkçası. O yüzden bunu negatifeden daha çok kendime nasıl pozitife çevirebilirim diye düşünüyorum. Tabii ki zorluklarını çekiyorum. Özellikle bir bayan olmak da bazen zorluklarını çekebiliyoruz ama çok iyi bir örneğim var. Karşımda babam var. Onunla olabildiğince onu takip etmeye çalışıyorum. Onun nasıl işler yaptığını, nasıl hiçbir şeyin peşini bırakmadığını görüyorum.
Peki, oteli nasıl tanımlıyorsunuz peki? Yani
Şimdi şöyle bir şey var.
Ramada Oteli sormuyorum ama yani sizin beyninizdeki yarattığınız, oluşturduğunuz şu anki Taksim Ramada Oteli nasıl tanımlıyorsunuz?
Tabii ben burayı otel olarak görmüyorum. Burası bizim bir evimiz. Dediğim gibi Madison adı altında işletiyorduk. Yaklaşık 16 sene oldu. Bizim personelimizin çoğu 16 senedir bizimle beraber olan personel. Ve bu bir süre sonra aile ortamına dönüşüyor. Yani burada kapıdan içeri girdiğiniz anda fark ediyorsunuz. Herkes bir sıcaklık var. Çünkü sanki çalışanlar burayı evi gibi benimsediği için bir şey olduğunda hemen bir dakika kendi evindeymiş gibi düzeltiyor. Ya da temizlik açısından sanki misafir geldiğinde nasıl evinizin temiz gözükmesini istersiniz? Temizlik açısından öyle. Veya yeme ve içme bölümünde, food and beverage'da nasıl evinize bir misafir geldi, en iyi yemekleri sunmak istersiniz, en iyi hizmeti vermek istersiniz. O bölümde de aynı şekilde ilerliyoruz. O yüzden ve bence misafirler bunu hissediyor. Hani aldığımız tepkiler daha önceden de sorduğunuz gibi hep çok Sıcakkanlı. Çünkü burası biz burada bir bütünüz. Burası bir ev, büyük bir ev bana göre kafamda.
Yani bir duygusal bağ oluşturuyorsunuz aslında müşterilerinizle, yani otelle oluşturduğunuz duygusal bağı müşterilerinizle yansıtmış oluyorsunuz.
Evet, aynen, kesinlikle. Kesinlikle.
Çünkü bir kalite rekabeti de var. Yani sadece fiyat rekabeti artık yeterli değil Türkiye'de.
Hı hı.
Türkiye ilerleyen, gelişen, farklılaşan bir ülke. Dünyaya açılmış bir ülke. Doğal olarak artık insanlar sadece fiyat değil, aynı zamanda farklı bir kalite anlayışı da arıyorlar. Siz o kalite anlayışının içerisinde kendinizi nereye konumlandırıyorsunuz?
Kalite anlayışı içinde bir kere biz her ay personelimize eğitim veriyoruz. Dışarıdan çalıştığımız bir şirket var bizi eğitmesi için. Hep kalite öyle bir şey ki hep aynı noktada kalmanız gerekiyor. Birazcık böyle, ah tamam biz belirli bir kaliteye eriştik, bundan sonra biraz rahatlayabiliriz olduğu anda hemen işler aksamaya başlıyor. Onun çok farkına varıyorsunuz. Şehir otelciliğinde de özellikle bu çok önemli. Bunun için bir kere Ramada'yız. Biz bunu olabildiğince kullanıyoruz, kullanmaya da çalışıyoruz. Ramada'nın bize şu kadar kalınlıkta gelen bir kalite kontrol kitapçığı vardır. Bunların hepsini eksiksiz tamamlamamız gerekiyor. Çünkü her sene bize haber verilmeden bir müfettiş geliyor. Bu müfettiş bu kalite kitapçığındaki her şeyi kontrol ediyor ve biz sonunda ona göre bir puan alıyoruz. Kalırsak tekrardan geliyor. Geçersek, belirli bir %80 üzerine bir puanla gelirsek. O yüzden açıkçası Ramada olmamız bize o bakımdan çok büyük bir artısı var. Çünkü ne yapmamız gerektiğini biliyoruz. Her şey bize o kitapçıkta verilmiş, biz sadece onu takip ediyoruz. Yani bu o kadar basit şeylerden o kadar karmaşık bir şeye kadar ki bu kitapçıkta yazan mesela kahvaltıda 4 farklı çeşit yoğurt olması gerekiyor. Yani bu da bir şekilde kaliteye yansıyor. Bunu bir şekilde misafir fark ediyor. Veya resepsiyonda mesela check-out ederken bir misafir hesap resepsiyon üzerine koyulmamasını istiyor bizden. Ki eğer etrafta başka misafirler varsa görmesin diye elden verilmesi gerekiyor. Bu tarzda küçük şeyler ama bunlar gerçekten genel kaliteye, çünkü misafiri önemli hissettirtiyor. Kalite dediğimizde evet belki sırf temizlik, fincanların son model olması, koltukların, kumaşlarının en iyi olması, bunlar bir yere kadar. Bir noktadan sonra gerçekten bence kişi kendini önemli hissetmesi gerekiyor.
Aslına bakarsanız otelcilik şekli kaliteden çok hizmet kalitesini ön planda tutan bir sektör.
Evet. Evet.
Bu da önemli bu anlamda. Peki kaliteyi konuştuk. Kaliteyi konuşurken birkaç başlıkla kendinizi belki ayırdınız ama siz kendinizi konumlandırırken çevredeki otellerden nasıl ayrıştırıyorsunuz kendinizi?
Biz çok güler yüzlüyüz. Belki kulağa çok basit bir şey gibi gelebiliyor gerçekten. Ama güler yüzlü olmak Gerçekten çok büyük bir fark yaratıyor. Özellikle otelcilik sektöründe, hizmet sektöründeyiz. En iyi yemeği sunabilirsiniz. En rahat yataklarda yatırabilirsiniz misafirlerinizi. Fakat bir misafir içeri girdiğinde bir bellboy kapıyı gerçekten çok asık yüzle açarsa, yani bunun ne anlamı var ki misafirin en iyi yemek yemesinde? Yani bir yerde okumuştum, bir Çin atasözü var. Diyordu ki güler yüzlü değilsen bir dükkan açmamalısın. Çünkü özellikle içinde yaşadığımız şu an toplumda bir yerden bir yere yetişmeye çalışıyoruz. Evde ailemizle kavga ediyoruz, eşimizle bir problemimiz var. Biraz böyle bir asık suratlı olmaya başladık. Yani içinde yaşadığımız toplum bizi böyle yaptı. Fakat siz bir yere geldiğinizde içeri kapılar açılıyor, resepsiyondakiler güler yüzlü, katta çalışanlar güler yüzlü olunca gerçekten o size çok etkisini hissediyorsunuz. Aa evet, güler yüzlü olmak diyorsunuz ki demek ki bu benim günümü şu an değiştirdi. Bunun çok geri dönüşümünü de alıyoruz.
Türkiye turizmini nasıl görüyorsunuz?
Türkiye turizmi gittikçe çok iyileşiyor. Tesislerimiz çok yeni. 10-15 senelik tesislerimiz var. Bunların tabii ki de geri dönüşümü bize çok iyi oluyor. Misafirler geldiğinde çok daha yeni tesislere, temiz tesislere geliyorlar. Fakat Türkiye turizminde şöyle bir şey var. Lojistik anlamda ki İstanbul ve Taksim'in konumlanması çok iyi. Fakat bu negatif bir tarafı da var. Şöyle olabiliyor. Balkanlar, Orta Doğu ve Kafkaslara çok yakınız. Bu bölgelerde sizin bildiğiniz gibi çok kritik bölgeler. Yani yarın ne olacağı belli değil. O yüzden burada çok dikkatli olmamız gerekiyor Türkiye turizmi olarak.
Müşteri portföyünüzü iş adamları olarak nitelediniz ama isterseniz ne tür iş adamları diye sorayım. Tabii yani isim isim değil elbette ama yani klasman olarak hangi seviyeye koyuyorsunuz bu iş adamlarını?
Klasman olarak daha çok yurt dışında firmaları olup Türkiye'deki firmalarıyla çalışıp ortak proje yürüten kişiler bunlar. Bu yüzden Türkiye'ye gelip Türkiye'deki müşterileriyle çalışmaları gerekiyor. Durum değerlendirmeleri yapmaları gerekiyor. Bu sebepten de geldiklerinde bizim toplantı salonlarımızı çok kullanabiliyorlar. Çünkü İstanbul malum trafik çok fazla var. Misafir bir yerden bir yere gitmek istemiyor. Diyor ki ben müşterimi otele çağırayım, otelde görüşeyim. Daha da sıcak bir ortamında oluyor, ya yemek ortamında oluyor, ya toplantı salonunu kiralıyorlar. Daha çok bu tarzda bir iş adamlarıyla çalışıyoruz veya kongre için çok gelenler oluyor.
Şöyle bir soru sormak isterim.
Yani hem turizmci olarak bir hanım olarak aynı zamanda hem de dünyanın birçok yerini görmüş bir insan olarak soruyorum bu soruyu. Amerika'da mesela, Amerika'nın büyük kenti, büyük şehri New York ve sahiden turizm potansiyelinde büyük kısmını New York çekiyor. İşte İngiltere'nin başkenti Londra,
Evet.
bir anlamda turist açısından da bakıldığı zaman en çok yoğunluğun olduğu yer Londra olarak karşımıza çıkıyor. Fransa'ya geliyoruz, keza Paris.
Hı hı.
Paris'te yoğunluk var. Ama Türkiye'de tartışmasız en büyük kent İstanbul olmasına rağmen turizmin büyük kısmı İstanbul'da değil gördüğümüz kadarıyla.
Hı hı.
Bu eksikliğin sebebi ne size göre ve bu eksiklik nasıl aşılabilir, nasıl giderilebilir?
Bana göre şöyle, İstanbul'da yatak kapasitesi var. Her geçen gün daha çok artıyor yatak kapasitesi. Bu konumdan bir problemimiz yok. Bence İstanbul'a giriş çıkışlarda problem var. Şimdi şöyle, konum olarak çok güzel bir konumdayız. Fakat deniz yolundan giriş çok fazla yok. Evet, turistik gemiler geliyor ama onlar da ne kadar çok misafir getirebiliyor. Karayolları deseniz o kadar çok gelişmedik bizi başka ülkelerle bağlayan. Ne kalıyor? O zaman hava yolları kalıyor. Şu an İstanbul'un kapasitesini kaldıramıyor şu anki havaalanımız. O yüzden bir an evvel yeni bir havaalanı yapılırsa geçişler çok daha kolay olacak. Bence orada biraz bir problem yaşıyoruz. Çünkü yoksa yatak kapasitemiz var. Bunu kaldırabilecek de bir durumdayız. Fakat giriş çıkışlarda zorluk yaşıyoruz. Bence havaalanı yapıldığında burada daha büyük bir rahatlama olacak.
Peki bunun dışında geliştirmek için ne bileyim yeterli tanıtım yapılıyor mu size göre? İşte İstanbul'un bir Ayasofya'sı var. Dünya çapında bir tane Ayasofya var. İşte Sultanahmet'i var.
Hmm.
Eskişehir'i var.
Evet,
Değil mi? Yani İstanbul'un Eminönü'sü var, Karaköy'ü var ya da İstanbul'un Taksim'i var. İstanbul'un görülecek bir yığın yeri var.
evet.
Buna rağmen yine de hani potansiyel çok düşük. Sadece havaalanıyla bağlamak mümkün mü bu işi?
Tanıtım olaraktan daha fazla tanıtım yapılması gerektiğini düşünüyorum. Ama o yine konumumuza geliyor. İnsanlar hala İstanbul'da kendilerini çok güvende hissetmiyorlar.
Güven problemi var.
Yani evet, güven problemi var. O da dediğim gibi önceden lojistik olarak konumlanmamızdan dolayı hala Amerika'da yani benim çok arkadaşım vardı bana zamanında soran, siz İstanbul'da nasıl kıyafetlerle dolaşıyorsunuz tarzda sorular var. Buna ne demek? Bunun nedeni ne olabilir? Tanıtım demek yeteri kadar olmuyor.
Yani bizi yanlış tanıtıyorlar belki de.
Yani evet, yani bu şeyle olabilecek bir durum değil. Evet, reklam, tanıtım filmleri çekiliyor. Ama bu yeterli olacak bir şey değil. Yani buranın güvenli olduğunu gösteren şeyler yapmamız gerekiyor. Bu bir metronun bir videosunu çekmekle, Taksim'in yukarıdan fotoğrafını çekmekle olacak işler değil. Biraz daha fazla konsantre olmamız gerekiyor bence. Evet, aynen.
İmajımızla ilgili bir problem var anladığım kadarıyla.
Evet.
Peki, gerçi sanmıyorum ama bu soruyu yine de soracağım. Kalifiye eleman bulmakla ilgili sizin sorununuz yoktur herhalde. Yani 16 yıldır aynı elemanlarla çalıştığınıza göre.
O bakımdan çok şanslıyız. Fakat tabii ki bizim de dışarıdan eleman almamız gerekiyor. Şu aralar açıkçası sıkıntı yaşıyoruz. Çünkü dediğim gibi her geçen gün yeni bir otel açılıyor İstanbul'a. Yani şu an en büyük iş resmen otelcilik oldu. Ne oluyor o zaman? Büyük yerler açılınca buradakiler daha cazip teklifler sunuyor bizim çalışanlarımıza. O zaman bizim çalışanlarımız da oralara kaymaya başlıyor. Bu bizde biraz sorun yaratmaya başladı. Biz ve bu talimhanedeki bölgelerde de, burada Talimhane Derneği'nde konuştuğumuz konulardan bir tanesi de budur açıkçası. Bu yeni açılan 500 kapasiteli oteller ne olacak? Bizim elemanlarımızı alıyorlar, ne yapmamız gerekiyor? Tarzında bu konuda biraz sıkıntı çekiyoruz. Fakat da sizin de belirttiğiniz gibi bizim otel politikamız kendi içimizden, kendi bünyemizden çalışanlarımızı eğitmek ve onları daha yüksek pozisyonlara getirmek. Kaldı ki şu an resepsiyondaki arkadaşlarımızın çoğu bellboyluktan başlamış kişiler.
Eğitime vurgu yapıyorsunuz. Profesyonel eğitim de aldığınızı söylüyorsunuz, aldırdığınızı söylüyorsunuz elemanlarınıza.
Evet.
Ne tür eğitimler alıyorsunuz?
Her zaman misafir memnuniyetini yükseltecek, buna odaklayan eğitimler alıyoruz. Çünkü her şeyden en önemlisi misafir. Burada en önemli konuma misafiri koyuyoruz ve onun çevresinde neleri geliştirebiliriz? Nasıl en basitinden bir misafirle konuşurken bir çalışanın ellerini nereye koyması gerekiyor? Vücut dili eğitimleri oluyor. Bunlar çok küçük şeyler ama şu an gerçekten gitgide özellikle önemini göstermeye başlayan hususlar olmaya başladı. Gerek göz teması kurmak, müşteriyi olabildiğince evinde hissettirtmek için ne gibi kendimizi geliştirebiliriz? Hep bu tarzda eğitimler vermeye çalışıyoruz.
Çok güzel. Biraz da isterseniz gelecekten bahsedelim.
Evet.
Gelecekle ilgili planlarınız ne? Hem sizin şahsen gelecekle ilgili planlarınız genç bir yönetici olarak hem de otelle ilgili Ve sektörle ilgili planlarınız.
Gelecek olarak birkaç tane planlarımız var. Bunlardan bir tanesi tabii yaptığımız iş olan otelciliği biraz daha genişletmek. Farklı bölgelerde oteller açarak ilerlemek. Ama benim gönlüm daha çok küçük butik otelciliğe yönlenmek. İçimden geçen o açıkçası. Ve şu anki kitle birazcık daha böyle otelden daha çok apart evlere, apart otellere kaymaya başladılar. Çünkü bir yer tutuyorsunuz, kiralıyorsunuz, içinde mutfakçığınız oluyor, salonunuz oluyor. Bu tarzda yeni projelerimiz var açıkçası. Bir yer alıp orayı renovasyona sokup daha sonra daire olarak kiralayıp ya yabancılara tabii ki de gelen turistlere. Ama otelcilik her zaman yani bir tutkumuz olarak var. Her zaman devam edecek.
Yeni oteller açılacak herhalde. Hangi bölgeler düşünüyorsunuz?
Şu an daha çok düşüncemiz Sultanahmet tarafı. Çünkü oranın kitlesi çok daha farklı. Burada yani bizim otel kitlemiz evet yine Orta Doğu, Avrupa. Fakat Amerikalı turistlerin çoğu ve genelde Asya'dan gelenlerin çoğu Sultanahmet kısmını çok tercih ediyorlar. Orası çok büyülü geliyor. Biz İstanbul'da yaşıyoruz. Bize göre İstanbul çok çarpık yapılaşma var, işte çok kirli gecekondu. Fakat bu turistlere çok çok hoşuna gidiyor. Yani onlara göre bir uyumsuzluk içinde bir uyum yakalıyorlar ve bu da eski İstanbul'da çok ortaya çıkıyor. Ve orada daha küçük yerlere de sahip olabiliyorsunuz. Yine butik otel açabilme olasılığı daha yüksek oralarda. O yüzden oraya biraz kaymak istiyoruz. Tabii Taksim her zaman İstanbul'un göbeği, bizim ilk aşkımız Taksim. O hiçbir zaman için değişmeyecek. Ama biraz farklılık hem kendimizi geliştirmek açısından iyi olabilir diye düşünüyorum. Hem de farklı kitlelere ulaşabileceğimizi düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık. Çok keyifli bir sohbetti.
Teşekkür ederim.
Öncelikle onu söylemek isterim. İnşallah sık sık ilerleyen günlerde de yine bir araya geliriz. Hem turizmi hem butik otelleri belki konuşuruz.
İnşallah, <laughs> evet.
O hedeflerinizi gerçekleştirdiğinizde. Çok sağ olun bizi misafir ettiğiniz için.
Çok teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Efendim, reel sektör devam edecek.